Çankırı Yeraltı Tuz Şehri. Yeraltı Tuz Şehri olarak anılan Tuz Mağarası, merkez ilçeye on dokuz kilometre mesafede bulunmaktadır. Hititler döneminden beri işletildiği tahmin edilen, Türkiye'nin en büyük kaya tuzu rezervine sahip, yerin yüz elli metre altında bulunan ve yeraltı tuz şehri olarak anılan Tuz Mağarası'nda muhteşem tuz oluşumlarına, sarkıt sütunlara rastlanır. Mağara içerisindeki tuzların oluşturduğu şekiller ve yapılar oldukça etkileyicidir. Ayrıca tuzdan yapılan heykelleri, Orhun abidelerinin birebir ölçüde yapılmış replikalarını görebilirsiniz. Mağara havasıyla astım, bronşit gibi hastalıklarda sağlık açısından faydalı olabileceği gibi suyuyla da cilt hastalıklarına iyi geldiği bilinmektedir. Bu özellikleriyle hem turistlerin ilgisini çekmekte hem de ziyaretçilere benzersiz bir deneyim sunmaktadır. Çankırı'daki Tuz Mağarası'na ait olan bir tünelden içeriye girilmektedir. Doğal kaya tuzundan oluşmuş bir yapının içinde bulunan tünelde ilerledikçe duvarları ve tavanı doğal tuz kayalarıyla kaplı ve bu kayalar yer yer pürüzlü ve kristalize bir dokuya sahiptir. Tuzun doğal beyaz ve gri tonları tünelin iç mekanına özgün bir görünüm kazandırmaktadır. Tünelin her iki yanında ve tavanında düzenli aralıklarla yerleştirilmiş ahşap direkler bulunuyor. Bu direkler yatay ve dikey olarak konumlandırılmış ve birbirlerine paralel şekilde uzanıyor. Ahşap direklerin yüzeyi doğal ahşap dokusunu koruyor ve bu da tünele rustik bir görünüm kazandırıyor. Ahşap yapılar tünelin yapısal bütünlüğünü sağlamak için dikkatlice yerleştirilmiş. Zemin, sıkıştırılmış toprak veya ince çakıl taşlarıyla kaplanmış ve oldukça düzgün bir yüzey sunuyor. Zeminin her iki yanında yere yakın bir şekilde yerleştirilmiş ince, uzun led ışıklar bulunuyor. Bu ışıklar tünelin içini homojen bir şekilde aydınlatıyor ve tünelin uzunluğunu vurgulayan bir perspektif yaratıyor. Işıklar tünelin doğal ve rustik atmosferine modern bir dokunuş katıyor. Tuz mağarasının içindeki bu tünel, doğal tuz oluşumları ve ahşap yapıların birleşimiyle ziyaretçilere hem tarihsel hem de doğal bir deneyim sunuyor. Tünelin içindeki serin ve sessiz atmosfer, mağaranın derinliklerinde huzurlu bir yolculuk hissi uyandırıyor. Yola inip devam ettiğinizde ileride sağda tuzlu suyun birikim yaptığı, üzerinde ahşap bir platform yapılmış kısım bulunmaktadır. Yolu takip ettiğinizde girilen kapıya ulaşılıp gezi sonlandırılabiliyor.